Merhabalar, kolay gelsin. Sorumuza bakacak olursak bitkilerdeki fotosentezin ışıktan bağımsız tepkimelerinde aşağıdaki dönüşüm olaylarından hangisi gerçekleşmez diye sorulmuş. Şimdi ışık yardımıyla ATP ne yapılır? Üretilir ışıklı evrede. Işıktan bağımsız evrede ise bu üretilen ATP'ler kullanılarak besin sentezi gerçekleşmiş olur. O zaman bu olay gerçekleşir. Yine karbondioksit, karbon tutma reaksiyonları ışıktan bağımsız tepkimelerde reaksiyona girerek oluşacak olan glikozun yapısına katılırlar karbon ve oksijen atomları. Ama H2O'nun parçalanması fotoliz adını verdiğimiz ışığa bağımlı olaraktan meydana gelen reaksiyonlarda suyun fotoliz dediğimiz olayla parçalanmasıdır ışık yardımıyla. Oksijen gazı açığa çıkar. Bu oksijen gazı atmosfere verilir. Yani bu ışıktan bağımsız değil, ışığa bağımlı evrede meydana gelir. Işıklı evrede üretilen NADPH'lar, NADP'ye bakın indirgenerek hidrojen alarak indirgenmiştir. NADPH üretilmiştir. Onlar tekrar yükseltgenme reaksiyonlarını gerçekleştirir. Hidrojenler verilerek besinin yapısına katılır. Bu da yine ışıktan bağımsız reaksiyonlarda meydana gelir. Yine ışıktan bağımsız reaksiyonda oluşan PEGAL adını verdiğimiz 3 karbonlu bileşiklerimizden de azotu ekleyerek yapısına aminoasit gibi organik besinlerden azotlu olanlar sentezlenebilir fotosentez ile ışıktan bağımsız reaksiyonlarda. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olarak bulunmuş olur. Kolay gelsin, iyi çalışmalar. Sınavda başarılar dilerim.